Huve şerrun. Kimdir daha ziyade şerli? Yukarıda eyyül ferikeyni hayrun dedi ya. Kimdir şerli göreceksiniz. Kıyamet geldiği zaman, azap geldiği zaman, azabı gözünüzle müşahede ettiğiniz zaman anlarsınız siz mi şerlisiniz yahut Müslümanlar mı şerlidir? İstifham-ı inkaridir. Mekanen ve ad'afu cunda. Kim zayıftır daha? Cünd, asker, kuvvet itibariyle. O orada ahsenu nebiyye dedi, meclisi güzel. Burada zayıf olan yardımcılar ki odur yine. Kur'an-ı Azimüşşan'ın adetidir. Ehli cehennemden bahsetti mi, ehli cennetten de bahsedilir. Ehli cennetten bahsedildi mi, ehli cennete bahsedilir. Murad nedir? Müslümanların iki kanadı olur. Havf-ı rica. Havften bahsedildi mi, ricadan da bahsedilir. Ricadan bahsedildi mi, havften bahsedilir. Vaazlara da telkinattır yani ümmete vaaz ettiğiniz zaman bir kanatla uçmayınız. Yalnız cennetin kapısını kapayıp da cehennemi açmayınız. Her ikisini de gösteriniz. Allah gafurur rahimdir. Nebbi ibadi enel gafuru enni enel gafurur rahim ve enne azabi huvel azabul elim. Evet, her iki azab-ı elim de var, gafurur rahimdir. Yani bak Kur'an-ı Azimüşşan'ın sevki de böyle. Ayet birbirini takip ediyor. Ve yezidullahu. Yukarıda izâ tutla aleyhim ayatına var ya. Ayat-ı beyinat okunduğu zaman ve yezidullahu ellezîne ihtedev. Ve yezidullahu, Allah Celle Celaluhu ziyade eder hidayeti. Ellezîne ihtedev, hidayete gelenler iman sahiplerinin hidayetini ziyadeleştirir. İman sahibinin hidayetini ziyadeleştirir Kur'an-ı Azimüşşan'ı dinleyince. Çünkü Kur'an'ı dinleyince eğer manayı bilirse, iman ile bakarsa zaten türlü türlü manalar kalbe gelir, bir ferah olur. Manayı bilmezse yine bir ferah kalbe gelir. O ferahların hepsi imana kuvvet verir. Bak bir beşer bunu söyleyemez diye. Hidayeti kuvvetlendirir, ziyadeleştirir. İman ziyade olur, noksan olur. O, kelime itibariyle bir fark var. Yoksa İmam-ı Azam diyor ki iman kuvvetlenir. İmam Şafii diyor iman ziyadeleştiriyor. Kelime itibariyle İmam Şafii'de daha ziyade hak görünüyor. Çünkü hidayeti bak buyuruyor ve ziyadeleşiyor. Fakat ziyade oldu mu kuvvetlenir zaten. Yani hepsi bir yere gelir. Kur'an-ı Azimüşşan okunduğu zaman Allah-u Teala'nın hidayete getirdiği kimseler onu dinledikleri zaman hidayet fazlalaşıyor. Kullema nezelet aleyhim ayetun minel Kur'an izdadu biha huden ve imanen. Yani geçti başka ayetlerde de Kur'an okunduğu zaman iman fazlalaşıyor, titreme geliyor kalbine. Evet.
Vel bakiyatus salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emela. Bakiyatus salihat. Onlar mali toplamışlar. Mal hayırlıdır. Hayrun makamen dediler. Yukarıda ona mukabil. Bakiyatus salihat. Baki kalan. Salih. Müfessirin-i Azam'ın bazıları bilirler ki bundan murat taat ve ibadettir. Elbette baki kalıyor, Allah'a yakınlaştırır. Salih, salih olan, Allah'a yarar olan ibadet bakiyat-ı salihattır. Bazıları demişler ki asıl imandır bakiyat-ı salihat. İmam Abdullah bin Abbas diyor ki Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekberdir diyor. Fakat hepsi bir yerde. İman zaten olmasa bir şey olmaz. İman esas olduktan sonra bunların hepsi bir yerdedir. Bakiyat-ı salihat hayrun, daha hayırlıdır malın toplamasından. O malından maliyle iftihar ederdi. Halbuki bakiyat-ı salihat hayırlıdır inde rabbike, Rabbinin nezdinde, dünyanın zinetinden, dünyanın malu semeratından bakiyat-ı salihat hayırlıdır ve hayrun meradda, hayırlıdır meradda ma yuraddu ileyhi. Nihayet reddolunan şey o nereye reddolunur? Bakiyat-ı salihatta. Yukarıda onlar ahsenun eliya dedi. Ona mukabildir. Hayrun sevaben, sevab itibariyle daha hayırlıdır. Hayrun inde rabbike sevaben. Sevab itibariyle zineti dünyadan daha hayırlıdır ve hayrun meradda merci' rücu' mahalli daha hayırlıdır diyor. Çünkü İtibar hatime iledir. İç ol zehri kibal olsun sonunda, sonunda zehir olan bali ne dersin? İç ol zehri kibal olsun sonunda. Bidayeten zehir gibi acı da olsa, sonu bal olursa içilir. Dünya hayatı zehir gibi de olsa, sonunda bu olursa intihab edilir, ihtiyar edilir. Sonunda zehir olan bali ne dersin? Nefs-i şehvet için bal gibi tatlı da olsa sonra zehir olursa ne fayda var bunun? Mümin olan kimseye a'mal-ı saliha ile cennete kadar gider ve cennette de a'mal-ı saliha ile mütenaim olur. Kafir olan kimse a'mal-ı seyyiye ile cehenneme girer ve onunla muazzeb olur. Öyleyse a'mal-ı saliha ile daha hayırlıdır a'mal-ı seyyiye ile gitmekten. Onlar iftihar ettiler mal-ı servetiyle.
Evet. Evet. Efereyte, o mevzu bitiyor. Bu ayrı bir mevzudur. Efendim Hubab namında bir zat vardı. Tabii ashab-ı kiramdandır o zaman. Zaman saadette müminler ashab-ı kiramdır. Ashab kimdir? Resul-i Ekrem'i görmüş ve iman üzerine vefat etmiş. Tabi'in kimdir? Ashabı görmüş, iman üzerine vefat etmiş. Şimdi Hubab sanatı vardı, kuyumcuydu. As namında bir münafıkın da müşrikin bir işi yapmış, yüzük yapmış. Bitirdikten sonra parasını vermemiş. Demiş ki ben parayı vermem demiş. Sen gel inkar et dediğini sonra. Demiş sen geberince, tekrar haşre gelinceye kadar ki oradan cehenneme girersin, ben onu yapmam. Gözümle görürüm sen cehenneme girersin sonra görürüm seni. Böyle cevap vermiş. O da demiş ki ben haşrolduktan sonra madem ki böyledir, o zamanda da ben şimdi mal-ı evlad-ı servet sahibiyim. Yine Allah bana verecek mal-ı serveti. Yani dünyaya kıyasen madem ki bana dünyada mal-ı servet vermiş, orada da mal-ı servet verecek, ben sana orada vereceğim. <laughs> Böyle demiş. Fakat ahirette ona mal-ı servet vereceğini nereden buldu diyor Cenab-ı Hak, reddediyor, tekzip ediyor onların hali. Efereytellezî, ey Habibim gördün onu ki kefere bi ayatına, ayat-ı beyinatı, azametimize delalet eden ayetleri inkar eder de ve kâle leûteyenne mâlen ve veleda, diyor ki ben kıyamete geleceğim, mal ve veled sahibi olup geleceğim. Yani Allah Teala dünyada bana verdiği gibi ahirette de bana verecektir diyor. Bu ettale'al gaybe, bu malumat nereden olur? Gaybe mi muttala oldu? Yahut bir peygamber mi söyledi? Bunu nereden aldı bu malumatı? Malumat ya gaybten alır ya bir yerden ders alır değil mi ya? Ettale'al gaybe. Bu gaybe mi muttala oldu bu yalan söyler? Em ettehaze inderrahmani ahda. Yahut da Cenab-ı Hak'tan bir ahid aldı. Ahid, kelime-i şehadet ve amel-i salih üzerine Cenab-ı Hak vaat etmiş, vaat etmiş. Vaad-i ilahi ahid gibidir. Allah'tan vaad mi almış? Yahut gaybe mi muttala olmuş? Her ikisi de yok. Olmadıktan sonra bu halis bir yalan söyler. Kella reddir. Vazgeçsinler bu yalandan, senektubu. Yani ne'muru bi ketbihi. Biz onların bu sözlerini defter-i amallerine yazıyoruz.
Senektubu ma yekulu. Bu müsriflerin, mağrurların ya söylediklerini <coughs> maliyle, <coughs> cahiyle, mertebesiyle mağrur olanların sözlerini defterine yazıyoruz. Ve nemuddu lehu minel azabı medda. Ve nemuddu ziyadeleştiriyoruz, imdad ediyoruz, med çekmektir. Cezada minel azabı medda, azaptan med ediyoruz. Yani kafir olduğu için cehenneme girecektir, o küfre mukabil. Fakat cehenneme gittikten sonra da bu kelimate mukabil azabı ziyadeleştirilir. Ve nemuddu ziyadeleştiririz ceza gününde minel azabı azabını medden kesira, fazla ziyadeleştirmek. Çünkü cehennem küfre mukabildir. A'mal-ı seyyiye mukabil değildir. Küfre mukabil gitti. Şimdi başlar onun amellerine göre ceza. İşte bu gibi iftiralar, Allah'ı inkar etmeler, kitabı inkar etmeler bile o da onunla da ceza görür. Böyle olur ve nerisuhu ma yekulu. Onun dediği malu evlad, dünyanın malu evladı serveti ise biz varis oluruz. Bizden başka kimse değildir. Dünya ziruh hepsi bittikten sonra Halık-ı kainat buyuruyor. Limenil mulkul yevme lillahil vahidil kahhar. Nerede o firavunlar, o firavun gibi adamlar? Mevlana diyor ki Halık-ı kainat ilan etti Firavun-ı Nemrud'u biliyoruz. Fakat nece Firavun-ı Nemrudlar var ki ilan etmemiştir de aramızda yaşıyorlar diyor. Firavun-ı Nemrud'u Kur'an-ı ilan etti, şeytani ilan etti, biz bunları biliyoruz. Fakat bunların benzeyişleri ki ilan etmemiş Allah, perde altında görünüyor. Neler var aramızda diyor. Ne zaman ki kıyamette perde kalktığı zaman bunlar hepsi meydana çıkacaktır. İşte diyor ve nerisuhu ma yekulu. Onun dediği bu malu servet hepsi bize kalır, yer kalır, baki biz kalırız. Hiçbir ziruh kalmıyor. Limenil mulkul yevme lillahil vahidil kahhar diyor. Bugün mülk kimindir? Vahid-i kahhar olan Allah'ındır. Başka bir kuvvet-i kudret yok. Bugün de yarın da evvel de ahir de budur. Evet. Ve yetina ferda. Gelen ferd olarak ne mal, ne evlat, ne amel, ne iman. Böyle gelir huzurumuza. Artık azabı yürür. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً. Şimdi burada onlar sıkıya geldi mi sözü değiştirirler. Efendim biz putlara ibadet ederiz ama ikinci ilah olarak, yani şefia olarak bize şefaat etsinler.
Evet, sen bu tahtayı nasıl mabud bilirsin? Yahut İsa'ya Uzeyri de olsun. Eğer sıkıntıya geldi mi bize şefaat etsin hiç olmazsa. Ben ikinci dereceye indi diyor. Buyuruyor ki وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً. Küffar-ı Mekke hakkındadır muhatap. Lakin bütün o nev'de olanlar insan dahildir. Allah'ın gayrini ilah ittihaz ediyorlar. لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزَّا. İzz mertebe sahibi olsunlar diye. Yani bunlar şefaat edecekler. Kıyamette hilas olacaklar diye. Kella harfi tevdi'dir. Vazgeçsinler bunlar. Hiçbir zaman Allah'ın izni olmadan hiçbir kimse şefaat edemez. Hiç kimse, bakın mesela büyük bir hükümdarın huzuruna birisi gittiği zaman tabii söz konuşamaz ki izin.